Yazın.
Hocam, Kerim Asteğmen bunu size yolladı.
Teşekkür ettiğimi iletirsin.
Tabii hocam. İçinde bir de not var galiba.
Not mu? Okumadın umarım.
Yok hocam, okur muyum hiç? <laughs>
Merhaba Kerime Hanım. Sizinle tekrar görüşmeyi, oturup uzun uzun konuşmayı çok istiyorum. Ancak notları düşük olduğu için bütün boş zamanım Suzan'ı ders çalıştırmakla geçiyor. Keşke Suzan'ın fizik notu bu kadar düşük olmasaydı da ben de onu ders çalıştırmakla uğraşmasaydım. O zaman sizinle daha sık görüşebilirdik. Sevgilerimle Kerim.
Bu ne lan? Hı. Benim değil bu.
Benim o benim. Geçen ay şaka diye koymuştuk, unutmuşuz.
İşte bak. Bak bu eşek şakalarınızı özlemeyeceğim işte.
Büyük konuşma. Özlersin.
En çok kimi özleyeceksin bakalım?
Saçmalama lan, hepinizin yeri ayrı içimde. Hamza ile bile kanka olduk revirde yatarken.
Olduk değil mi babacığım? Nereden nereye ya?
Abi değiş. Ağlıyor musun sen?
Yapma be abi.
Ula demeyin öyle, daha kötü oldum.
Ya durun be abicim. Adam savaşa değil ordu takımına gidiyor. Ya sevinsenize biraz ya.
Değil mi? Tabii oğlum ya. Ne biçim havamız olacak? Hele bir de golleri sıralarsa. Ha?
Tamam ama gidiyor oğlum işte. Belki bir daha göremeyeceğiz.
Şşt, dur oğlum be. Ağzından yer alsın.
Oğlum askerde olmasa sivilde görüşürüz be oğlum. Uzatma işte ya.
Tabii canım.
Allah Allah ya.
Şşt, hadi be. Destek, köstek, karargah.
Destek, destek, köstek, karargah. Destek, destek, köstek, karargah. Destek, destek, köstek, karargah. Destek, destek, köstek, karargah. Destek. Ya bir dakika abi, dur dur. Abi bir durun. Nizamiye'de vedalaşacağız da. Hem görmem gereken biri var. Ya yok, ya yok.
Git bakalım babacan git. Oğlum gözden ırak olacaksın. Bari gitmeden ismini yüreğine kazı da öyle git.
Hayır canım, Levent Üsteğmen'den bahsediyorum, saçmalamayın. Hayır hayır vallahi gerçekten.
Biz aptal mıyız ha?
Aman be, ne düşünürseniz düşünün.
Tamam ver ver hadi ver.
Hadi bakalım.
Hadi bırak bırak.
Eyvallah.
Yürü bakayım sen yürü.
Hadi bakalım.
Hadi.
Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Tabii abla.
Tabii buyurun. Çekiyorum.
Şunları da alın. Böyle baştan sağma temizlik yaparsanız tabii olmaz. Şu hale bak, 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 bak ben buradan görüyorum. Bak, toplasanıza şu çöpleri. Heh. Böyle. Heh.
Kolay gelsin.
Sağ olun Fatoş Hanım.
Ya bak bana Fatoş Hanım deme artık. Bak ben sana Kerim Bey diyor muyum?
Evet doğru. Haklısınız. Ne bileyim Fato demek sanki saygısızlık olurmuş gibi geliyor.
Geliyor.
Lafımı tekrar etme.
Hayır komutanım. Tertip geliyor. Gelirse haber verin demiştiniz ya.
Hani? Allah tertip. Aa, tutsanıza be.
Kaçmayın. Kaçmayın, bir şey yapmaz.
Tutsana. Allah, nasıl kaçmayayım?
Bir şey yapmaz.
Nasıl bir şey yok? Oyun yapıyor da işte. Ben <laughs> korktum değil.
Korkmayın.
Hoş köpekçik. <laughs> Tut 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 tut. Bırakın beni.
Merhaba.
Hoş, çok güzel.
Merhaba Kerim Bey.
Yaklaşın. Merhaba Kerime Hanım.
Sizinle konuşmaya gelmiştim. Şu not konusunda, kitabın arasındaki. Ama müsait değilseniz.
Hoş, hoş. Vallahi biraz meşgulüm. Aman bu şekli bozmayın. Gördüğünüz gibi askerlerle çalışıyoruz. <laughs>
Gerçi önemliydi. Benim de size söylemek istediklerim vardı.
Önemli değil canım. Başka zaman artık. <laughs> Tamam. Sakın ayrılmayın.
Önemli değil mi? Ben önemli olduğunu düşünmüştüm. Pardon.
Asıl benden pardon. Sonra görüşürüz artık. Bizim devam etmemiz gerekiyor. Havlama. Havlama. Askeri mahkemeye vereceğim seni. Kurşuna dizdireceğim. Devletin asteğmenine saldırmak neymiş görsün. Havlama.
Yine aynı konu için mi çağırttı komutanım?
Bak, ben senin gibi kağıttan asker değilim Ali. Çağır dedi, çağırdım. Niyesini Levent Üsteğmen kendi söyler.
Komutanım, konuşsanız da bu konuyu kapatsalar. Vallahi kaçıp gideceğim sonunda.
Kaç? Kaç da gelip seni bulayım. Ben de o fırsatı bekliyordum zaten.
Gel Ali.
Komutanım ben...
Senin tıptan terk olduğunu söylüyorlar. Birkaç şey danışacaktım.
Estağfurullah komutanım.
Geç sen içeri. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Burada beklerim komutanım.
Geç geç. Hem içeride bir misafirim var. Ona da göz kulak olursun.
Emredersiniz komutanım.
Ya komutanım bugüne kadar işe yaramamış. Ya şimdi de ters teperse ne olacak?
Merak etme başçavuşum.
Tanıştırayım komutanım. Oğlum.
Biz tanıştık yarbayımla. Babası gibi efendi bir delikanlı.
Annesine çok benziyor. Aynı o.
Annenle baban ziyaretçi parkında Ali. Onlar da seni çok özlemişler.
Bak Ali, istediğin takdirde izin kağıdın hazır. Memleketine gönderemem ama burada birkaç gün ailenle görüşmeni sağlayabilirim.
Birkaç dakika daha oğlumla yalnız kalmak istiyorum.
Hey. Ne yazıyorsun bakalım?
Depodan bazı ilaç taleplerim var.
Ben aslında veda etmeye gelmiştim.
Gel oğlum gel.
Komutanım.
Beni görmeden gitmemiş. Vefalı asker böyle olur.
Ben aslında... Evet komutanım.
Çok acele oldu. Böyle apar topar. Neyse her işte bir hayır vardır. Her maçta gol atacaksın ona göre.
Emredersiniz komutanım.
Gel gel.
Emredersiniz.